Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bekerk ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Ve o serinin adı Free Fire. Woohoo! Ne yapıyorsun lan karakter? Arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynuyorum ve yeni bir seri. Ondan sonra sizden bomba bir like bekliyorum ve video başlamadan önce kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de artık sadece Roblox videoları değil, bir sürü karışık oyun gelecektir arkadaşlar. Korku oyunlarından tutun, Roblox'taki değil, Granny falan, Minecraft'ta, P U B G'de her şey gelecek artık. Dediğim gibi video like atın, o zaman başlıyoruz. İlk defa oynuyorum dediğim gibi. Demiştim de hatırlamıyorum. Neyse. Bu bir şeyler arkadaşlar, bu şeyler nasıl gidiyor biliyorsanız yorumlara yazar mısınız? Oo, bu ne be, bu ne biçim karakter dizaynı ya? Evler niye bu kadar küçük? Arkadaşlar söylenene göre P U B G gibiymiş. Ben biraz video izledim, P U B G gibiymiş arkadaşlar. Umarım da öyledir. Ben şuraya atlamak istiyorum, Factory. Ama nedense az kişi varmış. Bu havalıyım he. Valla. Bermuda. Ne tarzı lan, ne diyor? Deli midir nedir? Tarzını konuştur. Bana ne tarzımı konuşturmak istemiyorum belki. Ay. altı yüz metre altı yüz metre. Hadi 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 hadi. Ha gösteriyormuş la burada zaten. Atla. Vay bu ne? Dalla hadi. Çok havalıymış he. P U B G'de de bu Robux'luydu. Yok ne Robux'u, U C'ydi. Dur lan şu işareti kapat da. Tamam. Gele gele nereye geldiğime bakın. Ee, silah. Ee, silah yok. Hmm. Vay. Güzel. Oyunu o kadar çok bilmiyorum ki. Oo, dürbüne bak. Hadi bakalım. Silah nasıl değiştiriyorum? He, bir tane silah varmış. Aa, bunda üç. üç tane silah alabiliyoruz ya, çok iyi bak. Bunu sevdim. üç silah iyidir. Vallahi sevdim. Ama yirmi şeklini pek beğenmedim. Gerçekçi değil. Hiç kameram yok la bu oyunda. Oha.
Silah şeyini sevmedim oyunun biraz. P U B G bence daha iyi ya Free Fire'dan. Gene bilmiyorum. Kim sıktı? Arkadaşlar oyunda daha botum. Kusura bakmayın yani. Botum daha. Gel la buraya. Oh, arkadaşlar. Biri elendi A K kırk sekiz falanla. Ama işte bu. Bu hani bakın arkadaşlar bu şeyler nasıl gidiyor yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bilmiyorum çünkü. Bunlar böyle kardı. Çünkü bu mobil oyun, ben de bilgisayardan oynuyorum ya. Burada bir adam var. iki saattir gebertemedim adamı. Gel buraya. Abi adam nerede? Aha. Aha. Oo! Hepsi botmuş la.
Double kill.
Botmuş hepsi ya. Yazık oldu. Adamlar vallahi bot.
Triple kill.
Ne anlatıyorum be? Vay, iyi şeyler çıktı mı bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi daha anlamıyorum. Oh. Herkes bot çıktı la.
Quadra kill.
Ne anlatayım? Güzel, güzel. Hiçbir şey anlamıyorum oyunda. Şu mermi bir değiştireyim. Bir tane araba bulalım bakalım. Araba bulalım. Şu şeyler gitse çok güzel olacak diye. Bak böyle gidiyor ama buraya tıkladığım an geri geliyor. Olmuyor. Bunlar nasıl düzeltiliyor yani yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Biraz da oyundan bahsederseniz çünkü ben daha dediğim gibi ilk defa oynuyorum. İlk durum bu benim. Aha. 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 Geber. Geberdim ben. Geber lan. Abi benim keskin nişancı silahım varmış la. Adam bot mu acaba? Yerinde dur, onca mermi harcadım. Allah'ın belası onca mermi harcattım bana. Şimdi kaçtı. Korkak tavuk. Lan korka. Ben A K ile oynarım abi. Aha. Allah'ıma şükür bir tane araba buldum ya. Adamlar geberttim ben ilk önce. Ama silah hassasiyetleri falan bay bayılmadım yani. Silah hassasiyetleri kötüymüş.
Unstoppable.
Oyun güzel ama. Vallahi oyun güzelmiş. Oo, tabancam doldu artık. Bu ne, her yer bot kaynıyor. Sen benim lootumu mu çalıyorsun la?
Rampage. Killing spree.
Aman tanrım. Oo, çok güzel. Bomba. Şöyle A K'yi alalım. Öldürdüm adamı. Burada. Oh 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 oh. Şöyle bir kapıyı açayım. Vallahi bir kapıyı açayım. Bir ferahlayayım. Oh. Tamam. Umarım bu araba sürülüyordur ha. Sür. Aa, bu sürüş çok pis. W ile sürülmüyor bu. Hayır. Lan. Arabada otopilot varmış. Evet. Mecbur böyle süreceğiz arkadaşlar. Aa, dönme. Abi. Bu dönmüyor hani. Abi. Abi böyle sürüş çok pis olur ama. Hem bu tuş ne? Dönme tuşu olmuyor abi. Araba sürmek niye bu kadar zor bu oyunda? Abi W'lar çalışmıyor burada. Hemen D'ye A'ya basıyorum, direksiyon dönüyor mu? Dönmüyor. En iyisi araba kullanmamak bu arada. Bilmiyorum, o kadar beğenemedim. P U B G bence daha iyi arkadaşlar. Sizce hangisi, yorumları yazın. Bence P U B G daha iyi ya. P U B G daha iyi. P U B G geçemez hiçbir oyun. Ana küçülüyor la. <laughs> Ama araba sürmesi aşırı pis. W, W çalışmıyor. Aa, drop mu varmış la bu oyunda?
Killing spree.
dokuz kişi öldürmüşüm, dokuz robot. Bir tanesi bile gerçek değil. Oyun bana gerçek oyuncu verdi la, ben bir de oyuna dedim ki acemiyim.
Killing spree.
Ama cidden acemiyim yani. Oyundan attı sandım be. O kadar da zor değilmiş ya. Ya da bunlar bot diye mi? A K ile mi oynuyorum şu an? Aa, hadi bakayım. Oyunun amacı ne? Oyunun amacı oyunu kazanmak da. Ben pek sevemedim dediğim gibi arkadaşlar. Dedim ki yani sevenleriniz varsa. Ne oluyor lan? Gitmiyor. Ya oyunun mekanik tuş, tuşları çok pis ya. Bak shift'e basıyorum gitmiyor. Ha, bunu diyor. Ha, yok, o, oyunun şeyler çok pis ama ben bunu yapabilirsem bir denerim. Da deneyeyim. Ayarlar. Hassasiyet değil, araç. Gel. Bu de özelleştir. Gel buraya sen. Ha, W A. Ne oluyor la? S. Kaydet. Kaydettim mi la? Ha. Kaydetmişsin, okey. Ana! La ölmüşüm ya. T ben ölmüşüm. Neyse boş ver. Oyun dondu. Kendisi gidiyor. Hayır, bölüm yaptım ben bunu. Hayır.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
He tarzını koy.
Nereye atlasam? Atla la. Nereye gidiyorsa hadi. Yine bekle bir. Heh. Fabrikaya atlıyorum la. Dal. Bir bakalım deme takalın la. Dedim ki arkadaşlar ben P U B G'yi daha çok sevdim. Keşke P U B G çekseydim. Neyse Free Fire sevenleriniz de var. Onlar için oynadım işte Free Fire. Bunun part ikisi gelir mi? Tabii ki gelir. Çünkü yani baya, baya, baya bir kişi Free Fire da seviyor. Yani P U B G de seviyor. P U B G de gelecek. Farklı oyunlar da gelecek. Bir sürü oyunlar gelecek. Sadece Roblox değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sadece Roblox çekmeyeceğim. Hani böyle sadece Roblox çekiyordum, olmaz öyle. Yok. Bir tane silah buldum. Araba mı o araba? Bakalım şimdi grafikler ne? Grafiği ayarlar oldu mu? Haritada arabaları gösteriyor mu bu? Bu arabayı gösteriyor herhalde yakının yakınımızda olduğunda oluyor. Bu ne? Bana ne? La yürüsene evlat. T H koşmuyor arkadaşlar, anladım kadarıyla. Tamam. Evet. Olmamış. W ile git la araba. Allah'ın belası araba. Ne olur araba hadi. İyi ben de shift'le gidelim he. Shift ile gidelim işte. Evet böyle. Otopilotla gideceğiz. İyi iyi otopilotla gidelim. En azından araba gidiyor. Çarp. Çarpsın. Aa. Aa neydi? O ne be? La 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 la. Otopilot sen bir dur sana. Bas otopilot.
Ne oluyor lan? Ha? En daha tuşlara alışmam lazım arkadaşlar. Daha tam alışamadım. Bunlar bot mu lan acaba? Bot herhalde. Tuşlara daha alışamadım. P U B G'lere alışamadım as aslında. Tam olarak. Oh. Tamam. Çok iyi. Şimdi benim araba nerede? Heh, buradaymış. Geri geri bir gidelim bakalım. Lan bir arkamıza bak. Oyun arkamıza baktırmayı. Bu nasıl işler? Aha adam ezeceğim, adam ezeceğim. Of lan.
Double kill.
Keriz misin la sen? Adam keriz herhalde. Ha ha. Ne arkadaşlar oyunu çok sevemedim nedense. Herkes bana diyordu oyun çok iyi çok iyi falan diyorlardır. Oyunu o kadar sevemedim. Oyunun o kadar sevilecek yanı yok. Hmm. Şöyle gidelim. Dediğim gibi çekerim çünkü seven insanlar var. Bak. Bunun, bunun olmaması var ya aşırı en beğenmediğim huyu bu oldu. Dur ben onu yapacağım. Ben onu kafama soktum, ben onu yapacağım. Tek el. Ne oldu? Tek el bir ne demek şimdi? O oldu, Allah'ıma şükür oldu. Allah'ım Allah'ım. Adam nereye lan o benim?
Triple kill.
Çabuk. Gıcık oldum ben bu sese. Çabuk. Drop benimdir lan. Ne çıktığını da anlamadım. Neyse. Kim sıkıyor? Kim kime sıkıyor?
Quadra kill.
La onca şey attım, ölmedi la adam. Bu değil. Neyse. Ben bu arada eyle falan. Lan nereden değiştiriyorum ya bu şeyler, bekle be. Araç. E. Şöyle yapamaz mıyım acaba? Oh vallahi da oldu. Olmadı. Olmadı. Bekle one second. İnmiş la bu. Hmm. Evet. Ona alışamadım nedense ya. Nasıl da biniyor. Canım bakalım. Hele otopilotta gitti ya, Allah Allah. Biz artık otopilotta gitmesine gerek yok. Oyun dediğim gibi mobilden indirdiğim için böyle oluyor arkadaşlar. Kim bana sıktı lan?
Dominating.
Geber. Bana satırsanız sonu budur la. Hmm. Ana ana ne yapıyorsun la? Lan. Neredesin lan? Adam. Ha kaçmamış.
Unstoppable.
Aa, ee. Ölmedim ama. Ölmedim ölmedim ölmedim. Öldüm. Yok hala ölmedim hala ö lan ne oluyor? Neredesin lan Allah'ın belası. Hem de arabam var ha. Akıllı ol. Neredesin? Nerede ya?
Bay bay. Ha bu Allah'ın belası gene mi geldi?
Page.
Gel lan buraya Allah'ın belası. Yes. Ne oldu lan? Ha? Ne o böyle havalar? Ha? Şu maçı da bitsin arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Aa! Lan! Aha.
Killing spree.
Çok güzel. Bu ne la? Şimdi ben, ben bu ayarları düzelteceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Hani bu ayarları düzel, düzeltirim ben. Bu arada belki yarın da P U B G gelebilir, o belli değil arkadaşlar. Ha dedim ki belki yarın da gelebilir P U B G. Belki yarın Free Fire gelecek yani. Belli değil. Belki Roblox. Belli değil. Kim sıkıyor lan bana? Benim canıma bak. Benim canım ne? Abi mini minnacık canım var, ben hiç. Neyse arkadaşlar, umarım video izlemekten keyif almışsındır. Altıncı olduk. İyi, güzel. Hani ilk denememe göre güzeldi yani. Herkes bot. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. O zaman bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.